Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AMD Radeon AMD bir ekran kartı kullanıyorsunuz eğer AMD Radeon Software çalışmıyor hatasını nasıl çözülebileceğini göstereceğim size. Burada hatanın nedenini tam ben de bilmiyorum ama burada sağ tıkladığınızda AMD Radeon Software bu var. Bu açılacak ama bazen bu açılamıyor biliyor. Nasıl çözeceğini göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi size aşağıda bir link vereceğim yorumlarda büyük ihtimalle. O linke girdiğinizde burası açılacak. Burada Download Now'a tıklıyorsunuz ve yükleniyor. Sonra böyle bir şey gelecek. Bunu şöyle başlatıyoruz. Install diyoruz. Tabi eğer son sürümse sürücünüz şuradan aygıt yöneticisi. Buradan gelin abi, şurada ne var? Görüntü bağdaşçılığı. Buraya sağ tıklayın, cihazı kaldır deyin. Sonra tabii hiç şey birazcık kapanacak, açılacak falan bilgisayar, sıkıntı etmeyin sakın. Buraya açın. Browse deyin. Burada nereye kurmak istiyorsanız orayı seçin ve install deyin. İndirsin şimdi. Açıldı. Yazılım kurucu diyor. Şimdi birazcık beklememiz lazım bu kısımda. Burada sürüm falan seçmenize gerek yok. AMD'nin kendi yazılımı olduğu için zaten ekran kartının en son hangi sürüm olacağını ve hangi ekran kartı kullandığınızı algılıyor ve o şekilde sürümü indiriyor. Tamam. Şimdi açılıyor. Buradan şimdi buraya geldiğimizde bekleyin. Ek seçenekler var abi. Buraya tıklıyorsunuz. Burada fabrika ayarlarına sıfırla. Bunu seçiyorsunuz ve buradan bunu seçip tıklıyorsunuz ve yükle diyorsunuz. Ama bunu tik olacak.
Tamam. Bunu tik yapıp yükle dediğiniz anda şey yüklenecek. Fabrika ayarlarını sıfırlayacak ilk önce. Yeniden başlatmak isteyecek. Yeniden başlatacaksınız. Yeniden başlattıktan sonra indirmeye başlayacak. İndireceksiniz, sonra yeniden bir kere daha başlatacak ve sorun çözülmüş olacak arkadaşlar. Bir şey olmayacak şeye falan. Hiçbir sıkıntısı olmaz. Aygıt yöneticisine geldiğinizde yine bu durum burada çıkar, AMD Radeon R7 serisi diye. Bende de bu oluyordu. Ben de kaç kere indirip kurdum. Sonra orada aşağıda ek seçenekleri fark ettim. Bu şekilde buna tıkladım. Yani zaten bunu yapmazsam bilgisayar şey olacaktı yani. Çok iyi çalışmıyor arkadaşlar. AMD Radeon Software'da eğer ayar yapmazsanız zaten bilgisayar da çok iyi. Yani kötü bir bilgisayar değil ama dünyanın en iyi bilgisayarı da sayılmaz. O yüzden bu ayarı yapmak zorundaydım. Birkaç kere tekrarlarken altta fark ettim onu. Bu şekilde ayarımız böyleydi. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.